Selam arkadaşlar. Bu videoları çekerken kendi kendime konuşmaya ne kadar alışık olmadığımı anladım. Biraz zorlandım açıkçası. Ama tabii sorularınız yönlendirmesine sebep oldu. Elimden geldiğince en basit şekilde en çok işinize yarayabilecek bilgileri paylaşmaya çalıştım. Amacımız sizleri plastik bitkilerden <laughs> gerçek canlı bitkilere transfer etmek. Bu baştan da bahsettiğimiz gibi çok temel seviyedeki bilgilerden bahsediyoruz. Tam en böyle beginner seviyesinden giriyoruz. Şimdi bitkilerinizi almaya gitmeden önce özellikle sizden rica edeceğim. Çünkü ben Home Depot'ya ve birkaç dükkana gittim ve önceden alışkın olduğumuz gibi bir durum söz konusu değil şu an. E, diğer dükkanların açık olmasını beklerseniz hani yığılmalara takılmamış olursunuz. Ve bu haftadan sonra çok daha rahat alışveriş yapabileceğinizi umarım. Şöyle söyleyeyim ben size, e, alışveriş yapabileceğiniz yerler benim genel tercih ettiğim Home Depot. Hem fiyatları çok uygun oluyor hem de bitki çeşitliliği çok fazla. Ama bir yandan da bu bitkiler hızlı bir şekilde tükenebilirler. Ondan sonra Home Hardware, eğer evinize yakınsa onları tercih edebilirsiniz. Onların da bitkileri iyi. Benim için en kaliteli bitkiler Montreal istasyonundaki, metro istasyonundaki oradaki küçük kiosk. Orada muhteşem bitkiler var ama bu sene daha gitme fırsatım olmadı. Eğer Plateau Mile End bölgesinde eğer oturuyorsanız oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Bunu öneriyorum. Başka size şunları söyleyeceğim. Home Depot'ya falan eğer daha önce bu daha doğrusu Covid on dokuz sonrası gitmediyseniz hem dışarıda sıra bekliyorsunuz hem de bahçe bölümüne girerken sıra bekliyorsunuz. Ve sizden özellikle rica edeceğim şey kendinizi korumanız için. Özellikle Montreal bölgesinde insanlar çok acayip bilinçsiz. Lütfen ve lütfen maskeniz varsa maskesiz kesinlikle gitmeyin. iki metre kişisel mesafeye insanlar kesinlikle saygı duymuyorlar. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle lütfen listenizi yapın. Çünkü tek bir hizadan giriyorsunuz, bir daha geri dönme şansınız yok. Listenizi yapın, ihtiyacınız olanları belirleyin. Onu da yapabilmeniz için balkonunuz ya da evinizde ne kadar mesafe olduğunu hesaplayın ve ne kadar bitki ihtiyacınız olabileceğini hesaplayın. Çünkü o an gittiğinizde belki biraz panik yaşayıp emin olamayıp e, gereğinden fazla şey alabilirsiniz. Bu başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için en büyük önerim küçük sayıda bitkilerle başlamanız. Çünkü yaz ilerledikçe nursery'lerde daha böyle bitkileri piyasaya çıkarmaya başladıkça bu tarz şeyler zaten yaşanmayacak. Daha hala bitki supply <clears throat> supply'lar mevcut olacaklar. Onun için küçük bir şekilde başlayın. Birkaç bitkiyle birlikte deneyin. Ondan sonra kendinizi ilerletebilirsiniz ve kesinlikle ve kesinlikle kendinize güvenin. Kesinlikle bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aromatik bitkiler, yani herb'ler zaten her koşulda büyürler. <laughs> Tamam mı? Bunu size söylüyorum. Listenize dikkat edin. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin bitkilerinizi alırken.
Önce zaten toprak reyonundan giriyorsunuz Home Depot'da. Toprak ihtiyacınızı eğer arabanız varsa oradan alın, yoksa yakın mesafeden alın, taşımayın. Oradakiler zaten diğer videolarda bahsettiğim gibi çok fazla. Bitkileri evinize getirdiğiniz zaman biliyorsunuz Covid on dokuz farklı yüzeylerde, farklı miktarlarda, sürelerde daha doğrusu aktif kalıyor hala. Ve bunun için bitkilerinizi normalde ben hemen aslında ekerim ama artık şey yapıyorum. En az bir gece bekletiyorum bitkileri balkonda falan ya da şeyde. Eğer getiriyorsanız saksının etrafında, çünkü plastik yüzeylerde daha uzun süre kalabiliyor. Plastik kısmını sadece Lysol'lu bezle silebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle yapraklara bunu yapmayın. Tamam. Ondan sonra da bitkilerinizi muslukta falan yıkayabilirsiniz. Bitkilerinizi eve getirdiğinizde eğer bekletebiliyorsunuz balkonunuzda bir gün, eğer rahat hissedeceksiniz iki gün bekletebilirsiniz. Ama bu süre zarfında her gün onları sulayın. Çünkü o küçük saksılarda onların çok fazla dayanma süresi yok. Tamam. Güneşin altında da, doğrudan güneşin altında da kesinlikle bırakmayın onları. Eğer dediğim gibi evin, sadece evin içinde eğer balkonunuz yoksa onların saksı kısmını köküne değdirmeden Lysol'lu bezle silebilirsiniz. Onu sildikten sonra da zaten direkt musluğun altında bitkinin kendisini yıkayın ki ıslansın. Tamam. Bunları öneriyorum. Ondan sonra da üç günden fazla onları orada tutmayın. Onları ekmeye çalışın. Onun için gitmeden önce eğer toprağınız ya saksınızı, toprağınızı halledebilirseniz bu sizin için çok daha iyi olur. Bitkileri ben olsam en sona bırakırım ve kesinlikle ve kesinlikle neler alacağımdan da emin olur. Listemi yapar, öyle giderim. Tamam, anlaştık. O zaman diğer videolara geçebiliriz arkadaşlar. Kolay gelsin.